Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Beni de sormak isterseniz Allah'a şükürler olsun, hamdolsun arkadaşlarım. İyiyim, iyi diyelim, iyi olalım. Bugün size güzel bir tarifim var. Bana başta bana da zor geldi. Adını duyunca zor geldi. Yöresel, Kastamonu yöresine ait etli ekmek tarifi. Tariflere baktım. Orijinalini, tam orijinalini buldum. Kastamonu yöresine ait orijinalini buldum. Ve sizinle yapmaya, yaparaktan ilk kez deneyeceğim. Yaparaktan sizinle paylaşmaya ve püf noktalarıyla tam orijinalini vermeye gayret edeceğim canlarım. Asıl tam orijinali 1 kilo etin kıyma şeklinde kendinizin doğraması, incecik incecik. Ama kıymayla da oluyor arkadaşlarım. Benim elimde de kıyma var. Tek çekimli kıyma ve kıymamına size tarifi vereceğim ve yapımını göstereceğim. Buyurun, bol seyirleriniz olsun. Şimdi arkadaşlarım önce şöyle bir kabımı aldım. Şöyle yarım kilo yakın kıymamı kabımın içine koydum. Arkadaşlarım bir büyük baş soğanı kalın tarafıyla rendeledim. Arkadaşlarım bunun şeyi zırhlı, böyle zırhlı bıçaktan yapılıyor. Bıçakla yapılıyor. Ama ben kalın tarafıyla rendeledim. Baharat olarak da canlarım tatlı kaşığına 1,5 tatlı kaşığı tuzum, 1 tatlı kaşığı pul biberim, 1 tatlı kaşığı karabiberim. Gözümüzde büyüttüğümüz şeyler maalesef arkadaşlarım o kadar da basit, o kadar da kolay oluyor ki yapmaya karar verdim ben de. Buradan Kastamonu YouTube arkadaşlarım var. Gerçi bazıları çok büyük. Dönüp de bakmıyorlar bile. Bazıları da evet gerçekten çok iyi insanlar. Onlara da Kastamonu ekmeği nasıl yapılıyormuş bir de Satiye'nin günlüklerinden görsünler istedi. Arkadaşlarım yaklaşık bu harcımı o bir 5 dakika böyle elimle yoğuracağım. Şimdi arkadaşlarım 1,5 su bardağı ılık su katılıyor içine. Ben 1,5 su bardağını büyük bardağa koydum. Ilık su. Böyle yoğuracağım arkadaşlarım, yoğuracağım. Yaklaşık yarım saat buzdolabında bekleteceğim. Hiç üzerine su koy şey yapmadan, üzerine olmadan nasıl yedirdim?
Marifet yöresellikte değil, marifet becermek için can atmaktadır. Evet canlarım. Şöyle benim unum, ben ölçülü un yapmıyorum. Artanı da yağlı gözleme yapıveririm. Şöyle unumu aldım. İçine tuzumu koydum göz kararıyla. Şimdi arkadaşlar
Anneanne bana bir serviye misin makarna?
makarna anneyi verecek sana. Şöyle bir bardak yine sütüm var. Hamurun yumuşak olması için.
Ama ben onu hissettim.
Yok, senin içmen için değil bu. Ben sana çok güzel bir tarif yapıvereceğim.
Hissettim.
Suyumu da koydum arkadaşlar.
Ben olacaktım.
Böyle ipek gibi yufkalık güzel bir hamur yoğuracağım. Sütü Beren içecekmiş. Ben sana ne güzel tarif yapacağım kızım şimdi. Hem seni yiysen de çok acı da yapmadım içine.
Ama tuzunu koymayı unutma mümkünse.
Koydum. Koydum yavrum.
Çok sıktım anne. Ben öyle sevmem ki ya.
Neyle?
Sevmem ki öyle ya.
Neyle seversin? Sen gör de bak sevmeyeceğini. Hem bu yöresel bir etli ekmek olacak.
Bunu seviyorum ama annem bunu aslı sevmiyorum öyle.
Etli ekmek. Arkadaşlarım, oturdum yine. Yaktım sobamı. Çıktım üst kata. Ne yapıyorum şimdi? Hamurumu yoğurdum canlarım. Şöyle sakız gibi çok güzel bir hamurum oldu. Şimdi hamurumdan bana lazım olan arkadaşlarım pişlacım, oklaycım, yine böyle sacımın süpürgesi. Böyle sacımı yaktım. İç malzemem. Şöyle temiz bir bez getirdim arkadaşlarım. Bu buranın olacak sadece. Yağımı getirdim. Kaşığımı getirdim. Şimdi buna gözlemelerimi koyacağım şuraya canlarım. Buna da pazılarımı koyacağım. Şimdi ne yapıyorum? İlk önce pazılarımı kesmek için böyle ekmek sıranım var. Biz ekmek sıranı deriz. Şöyle küçük küçük parçalar alıp şöyle arkadaşlarım mandalina veya limon büyüklüğünde şu şekil pazılarımı yapacağım önce. Allah'a şükür şimdi yemekler yöresel ama yöresellikten çıktı. Herkes her şeyi yapıyor canlarım. Şimdi kızıma gitmeden dedim onu da yedireyim. Çünkü her zaman gelemiyor burayı. Ve ilk defa yapıyorum canlarım. Aslında ben bir şey yapıp da denemeden size göstermem. Ama Kastamonu yöresine ait etli ekmek deyince biraz yalan yok. İlk şeyimde de yoğururken de söyledim. Şöyle bir korktum, çekindim. Ama içini o kadar şeyi okudum, okudum, okudum. İçime aldım ki yapmış kadar oldum yani. Buradan Kastamonulu arkadaşlarım var. YouTube arkadaşlarım.
Recep abiye, Kastamonlu can dostlara, Taş Köprülü can dostlara arkadaşlarım. Ben kaç kere istedim. Fatih Davulcu'ya, Erkan Davulcu'ya, hepsine selam gönderiyorum arkadaşlarım. Hediye Davulcu'ya. Üzerine şöyle de örttüm arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ilk pazımı aldım canlarım. Onu açıyorum böyle beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırma. Kastamonlu arkadaşlarıma beni güldürme ya Rabbim. Onlardan da güzel olsun benim ekmeğim. Onlar da Satiye bacıları neymiş görsünler. Neymiş Satiye bacılarınıza destek vermemek? Bakın sizin yörenizin ekmeğini yapıyorum. Artık Kastamonu Mastamonu yok. Herkes her yörenin ekmeğini, her şeyini yapıyor canlarım. Şöyle. Bu videom uzun da olabilir canlarım. Çünkü sadece bu etli ekmek üzerine olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Fatih kardeşim, Erkan kardeşim. Belki duyarsınız, belki seyredersiniz. Recep abiye lafım yok. Recep abi bir tane zaten. Allah ondan razı olsun. Ali abim var bir de orada. Onun YouTube kanalı yok ama mükemmel bir insan. Satiye ablanız ne yapıyor Fatih? Erkan görüyor musunuz? Sizin yörenizin ekmeğini yapıyor. Belki seyredersiniz. Olmamış abla dersiniz. Olmuş dersiniz. İnanın hepsine de çok yazdım arkadaşlar. Ama sağ olsunlar. Canları sağ olsun. Bu dünya hiç kimseye kalmayacak. Hepsinin canı sağ olsun arkadaşlar. Hepsini de hiç şey yapmıyorum. Kimse ne oldum değil ne olacağım diyecek. Bir haber alıyorum, yeğenim hastalandı. Bir haber alıyorum, bir şeyimiz oldu. Bakın canlarım, o kadar da iç malzemem güzel oldu ki şöyle göstereyim, inşallah görürsünüz. 1,5 su bardağı su koydum. Onu bile çok güzel bir iç malzememi hazırladım. İlk kez yapıyorum canlarım. İyi de olsa kötü de olsa gözünüzün önünde göre göre olacak. Biraz da kıymalı pide yandırıyor bu. Evet canlarım. Yufkamızın yarısına gelecek şekilde kıymamız harcımızdan böyle güzel bol sürüyoruz canlarım. Erkan Davulcu'nun annesi, ellerinden öperim. O yapmış, o da çok güzel yapmış. Kezban abla. Kezban ablaydı zannedersem. İnşallah yanlış söylemem ismini. Bir de bir Erkan kardeşimin bir melek gibi bir hanımı var. Ona da gözlerinden öperim. Benden küçük.
Ben kimseye kızmıyorum arkadaşlarım. Bu ne derler hani? Ne savaşı? Geçim savaşı. Böyle arkadaşlarım. Yarısına kadar kıyma harcımı koydum. Şimdi yarısından itibaren örtüyorum. Şöyle ellerimden de açılmasın diye kenarlarını şöyle bir güzel tırtıklıyorum arkadaşlarım. Ne yapacağım? Sacımı kontrol edeceğim. Sacımın altı çok yanarsa şöyle sadece közde pişirmek istiyorum bunu. Ben hepsini orijinal ve doğal yapmak istiyorum canlarım. Niye? İmkanım varken odun ateşinde. Tabii imkanım yokken aygazda pişirebilirim canlarım. Böyle. Bir tane daha yapacağız beraber. Hemen bir pazı daha alıyorum canlarım. Böyle. Kızımla aşağıda bekliyorlar. Şimdi gelirler yanıma. Tekrar canlarım. Satiye ablanız kafasını koyduğu bir şeyi yapar. Gerçekten yaparım arkadaşlarım. Canım sağ olsun. Bir de kötü haber almayayım. Bir de evde malzemem olsun. Hiç gece de isteseler hüşenmem. Gündüz de isteseler ben işten de kaçmam. Ben hüşenmem canlarım. Ve ben 3 günlük dünyada hiç de kimseyi kıramam arkadaşlar. Ben yine de söz veriyorum. Ben şöyle 5-6 bin lira, 10 bin lira gelsem bana arkadaşlarım, yeni katılan arkadaşlarım mutlaka olacak. Bu YouTube bizim değil, ortak. Bana deseler ki abla bizi tanıt. Hepsini sıraya koyacağım canlarım. Allah'ın izniyle eğer bırakmazsam, kanalımda büyürse, keşfete düşersem, siz de destek verirseniz bütün arkadaşlarımı, benden isteyen arkadaşlarımı hepsini böyle çaldıracağım canlarım. Altının ateşi çok ağır ateşte pişecek canlarım. Kesinlikle hızlı ateşte pişmeyecek. Çünkü içindeki kıyma elimizle öldürdük ama çok yoğurduk ama yine de çiğ kıyma. Bakın altının ateşini araladım. Şimdi közde böyle hafif hafif pişecek canlarım. Yufkamızı da çok açmıyoruz. Ne ince ne kalın arkadaşlar. Şöyle yufkamı da göstereyim sizlere. Şu şekil canlarım. Bu şekil ince de değil kalın da değil. Lavaş şeklinde yufkası.
Demek ki kenarlarını daha çok bastırmam gerekiyormuş. Yaptığım şeyi de yaparım diyeyim canlarım. Yapamadığım şeyi de kesinlikle yapıyorum diye ben kendimi övünmem. Bismillahirrahmanirrahim. Çeviriştire çeviriştire. Oh, misler gibi de oluyor. Yağı bir tarafına koyuyorum. Öbür tarafına yağ koymuyorum arkadaşlarım. Herkes de yesin. Kimsenin tansiyonu mansiyonu da çıkmasın. Ben zaten tansiyon hastasıyım. Ben bir de bir yaptığımı çok yemiyorum arkadaşlar. Çünkü tansiyon hastası olduğum için ben çok yiyemiyorum. Yedirmeyi seviyorum. Yeter ki güzel olmuş desinler. <laughs> Eşim bazen diyor ki her şeyin çok güzel oluyor. Seni şımaracak diye diyemiyorum. Çok da güzel kabarıyor canlarım. Şunu söyleyeyim. İmkanı olan böyle tarifleri odun ateşinde yapsın. İmkanı olmayan kardeşlerim, Aygaz'da da çok güzel yapan bacılarım, kardeşlerim var. Hepsinin emeğine eline sağlık. Birbirimizden neler öğreniyoruz ki. Hepsinden de Allah razı olsun. Oh, canlarım. Şimdiden kusuruna bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. O kadar güzel mis mis koktu ki yemin ediyorum yeme de yanında dur. Şimdi bu ayranla salatayla falan çok güzel yenir. Birini aldık Allah'ın izniyle. Şöyle bezimizi sileceğiz üzerine. Bu bezi de sadece buraya koyacağım canlarım. Çünkü benim buradaki düzenim hiç bozulmayacak. Şimdi buralarını daha çok sıkılaştırıyorum. İçi hiç açılması. Ne pişlercimi alıyorum canlarım. Bu daha güzel pişer. Ateşi biraz şey aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncüyü aldık elimize. Bakayım yerken de o notumu verecekler. Yerken de soframı da çekeceğim arkadaşlar. Bakalım bana ne kadar not verecekler. Evet canlarım. Üçüncüyü de yapıyorum. Oh. Yaparken sacımızdaki de unutmuyoruz. Sacımızdakini de sürekli çeviriştiriyoruz.
Recep abi, beni seyredersen, bakalım senin hanımın yaptığı gibi yaptıysam, sizin yörenin yemeğini sizler gibi yaptıysam senden yorum bekliyorum. Bakın arkadaşlarım, kısık ateşte pişirdiğim için az önceki ateşi biraz harlıydı ilk ekmeğimde. Şimdi daha güzel pişiyor. İç malzemesini arkadaşlarım tarifinde öyle yazmışlar canlarım. Ne kadar çok yoğurursak iç malzemesi o kadar sanki pişmiş gibi olur diye yazmışlar. Ben de onlara tarifiyle iç malzemesini şöyle bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra bir 5 dakika mıncıklaya mıncıklaya yoğurdum arkadaşlarım. 5 dakika sonra da buzdolabına koydum. Yarım saat falan buzdolabında beklettim. O arada ateşimi yaktım. O arada hamurumu yoğurdum. Belki de yarım saati de geçti canlar. Bir tarafını yağlıyoruz, bir tarafını yağlamıyoruz. Bir tarafın yağı öbür tarafına da yetiyor. Yine böyle canlarım. Benim çocukluğumdan beri iki hayalim vardı canlarım. Çocukluğumdan bu yana. Bir tanesi hem okuyup hemşire olmaktı. Tabii ki olmadı. Ben çok zengin bir ailenin kızı değilim. Bunu herkes de her zaman da söylüyorum. Ve ailemle gurur duyurduğumu da söylüyorum. Bakın canlarım. Ne kadar güzel kabardı. Bir tanesi de aşçı olmaktı. Aşçı olmayı da çok istedim arkadaşlarım. Bir sertifika alamadım. Niye gençliğimde bu kadar pimpirik yaptım? Niye gençliğimde bu kadar şey yaptım bilmiyorum canlarım. Ben de inanın bilmiyorum. Bir aşçılık belgesi alıp da onu çok istiyordum. Hemşireliği çok istiyordum. Olmadı. Bakın canlarım. Şişmesine ve güzel pişmesine. Buna da şükür. Sağlık olsun. Aklımın yarısı Eymen'imde. Aklımın yarısı burada. Bakın canlarım. İnşallah böyle görürsünüz.
Etli ekmeğimiz pişiyor. Kastamonulu kardeşlerim, size inat yapıyorum. Siz Satiye ablanızı bir kere tanıtmaz, bir kere paylaşmaz mısınız? Alın size bakın inat. Tarifini de açıklama bölümünde yapacağım arkadaşlarım. Yazacağım tarifini. İnanın şu anda sadece közde pişiriyorum. İçindeki sadece köz.
Dede. Burnundan mı sıkıyor?
Bakın arkadaşlar, közde pişiriyorum. Nasıl piştiğini görün. Yakından görün istedi.
Dede. Ben, dede, ben kıkımı sürüyorum ağzımdan.
Artan hamuru da yağlı gözleme yapacağım.
Böyle. Böyle yapar.
Şimdi burayı soframızda koyacağız. Kardeşlerimi de çağıracağım. Hep beraber yiyeceğiz. Değil mi kızım benim?
Evet.
Benim altın kızım ister de ben yapamaz mıyım hiç? Ateşi yok altında. Kıza kıza pişiyor. Sanki lahmacun gibi. Kebapçılarla yarışırım. Altının ateşini yakmadan böyle közde pişiriyorum arkadaşlar.
Bitti mi?
Bir tane daha kaldı. Arkadaşlarım son etli ekmeğimin yapımına geldim. Yemin ederim arkadaşlarım, ben bunu yağlı gözleme yapıyorum. Hani otlu gözleme falan yapıyorum da aynısı. Hiç zorlanmadım, şükürler olsun. Bitti. Eşim geldi, az önce kızım geldi. Şimdi burayı sofra koyacağız. Sofrada da size Göstereceğim canlarım. Kızıma dedim git biber, domates, salata dilimle gel. Fanta var evde dedim. İster ayran ister fanta yiyelim. Böyle canlarım. Yaklaşık yarım kilodan kıymamın, ama kıymayı da ölçmedim. Yarım kilodan fazla kıymadan 10-12 tane etli ekmeğim çıktı canlarım. Şimdi hamurum arttı. Artan hamurumu ne yapıyorum? Devam ediyorum canlarım. Böyle büyük büyük pazılarımı yaptım. 8 tane yağlı gözleme. Bunu da yağlı gözleme yapayım. Bir nasibi bir kısmet olan <laughs> gelir şimdi. Kokusunu alan gelir. Yeriz beraber. Ama bunu hususi arkadaşlarım böyle. Ateşi yakmadan böyle kısa kısa odun ateşinin közünde pişirdim ben bunları. Evet arkadaşlarım. Bakın benim etli ekmeklerime. Bakın bir tanesini şöyle içini göstereceğim size. Şuradan yedik çünkü. Bakın canlarım. Afiyet olsun bana. Gerçekten çok güzel canlarım. Şöyle biraz aralayıp sıcaklığı geçsin. 15 tane yapmışım. O kıymadan canlarım 15 tane çıkartmışım. Etli ekmek. Etli gözlemede de etli pidede de buna. Bu hamurlarımı açmaya gireceğim şimdi. Beren nasıl olmuş kızım?
Çok güzel.
Ciddi misin?
Evet.
Sen beğendin mi abla?
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Değişik olmuş değil mi?
Evet.
Kızım sen beğendin mi?
Güzel olmuş anne, ellerine sağlık.
Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Eline sağlık. Teşekkür ederim. Güzel olmuş.
İlk kez yaptım. Tam not aldım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sen nasıl olmuş oğlum?
Teyze ben gerçekten çok beğendim. Ellerine sağlık.
Kaç puan veriyorsun?
10.
10 üstünden 10 de.
Evet öyle.
Sen ablasını?
10 üstünden 10.
Ben de çok beğendim abla. Ellerine sağlık. Kesene bereket. 11 olsa puan 11 vereceğim 10.
Berenim de veriyor bana puan.
10 da aşkım.
Afiyet olsun Mısır.
Gerçekten.
Böyle yaptık arkadaşlar. Yağlı gözlememizde. Efendim yavrum.
Ben bu da beğendim.
Hadi ne kadar verdin?
Bu da.
Çok mu beğendin? Siz kıymasını getirin, ben her zaman yaparım yavrum. <laughs> Her zaman yaparım. Böyle arkadaşlar kardeşçek yiyoruz şimdi. Ama yer aklımızda tabii ki Eymen Efe'de.
Al anne.
Telefon etmeyeceğim kimseyi.
Hı hı.
Canlarım geldik yine bir günün sonuna. Bugün ne yaptık? Bugün çocuklarıma, eşime güzel bir Kastamonu yöresine ait etli ekmek yaptım. Hepsinden tam not aldım. Yengeme nasip oldu, ablama nasip oldu, kardeşlerime, yeğenlerime nasip oldu. Hepimiz bir güzel soframızı kurduk. Yemeğimizi yedik. Biz zaten yazda genelde böyle yaparız canlarım. Hep kapının önünde yeriz. Kardeşçek bir araya geliriz.
Hepimiz evimizden bir şeyler getiririz. Hep beraber çayımızı kahvemizi içer. Bir şeyler yapınca beraber yeriz canlarım. Fazla videomu uzatmak istemiyorum. Bol yorumlarınızı, beğenilerinizi, hala da abone değilseniz abone olmanızı. Çünkü abonelik ücretsiz. Bir de Eymen Efe'me çok çok dua etmenizi. Sizlerin de hastaları varsa, hasta yakınlarınız varsa, evlatlarınız varsa Allah'ım yar ve yar yardımcınız olsun. Allah'ım şifa versin. Ben de çok dua ederim. Her şey karşılıklı. Hep bana hep bana demeyeceksin. Hep beraber diyecek. Bütün dünya çocukları bizim. Bütün çocuklarımız bizim. Yine şunu tekrar söylüyorum canlarım. İnsan gerçi köz düştüğü yeri yakıyor. Kendi başına bir şey gelmeyince anlayamıyor. Allah yavrularıma böyle lösemili olan ve böyle hastalık çeken evlatlarıma, SMA hastaları falan diyorlar. Allah yar ve yardımcıları olsun. İnanın elimde olsa neler yapacağım canlarım, neler yapacağım. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben sizin videolarınıza her gün gelemesem de şu aralar çok yoğun olduğum için ve çok üzgün olduğum için sanmayın Satiye ablam bize gelmiyor. Bir gün gelemesem ertesi gün mutlaka gelirim. Affınıza sığınıyorum. Tabii ki siz de benim gibi destek bekliyorsunuz. Benim gibi yani ben nasıl beklersem siz de aynısı. Hepinizi öpüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlarım.